Hepinize merhaba arkadaşlar. Bay Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün Granny'nin bir modunu oynayacağız. Bugün Granny resurgence oynayacağız. Hemen oynamaya başlayalım. Bu oyunun bir farkı var. Extra Options'tan bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Şimdi Easy'ye çekelim. Ondan sonra Mom Speeder Patrol diyor. House olsun. Weapon Table, Item Table, Grandpa Witch, Levi olsun abicim ya, silah zor. Şimdi Granny Grandpa olsun yani ya. Trap bilmem ne. Sonraki ayarlar sensitive diyor. Bunlar şimdi ne işe yarıyor? Bakın Slendrina, Ticket Robot. yüz kırk dört F P S olsun. Tamamdır, hadi başlayalım oyuna. Dur lan, mini game vardı, o mini game'i de açak. Dur, neredeydi o? Hah, burada. Mini game de olsun, bakalım ne olacak acaba. Aha, bu ne lan? Örümcek tavana çıkmış. Granny var, Grandpa var, Slendrina var. Orada arkada şerefsiz robot var. Bir tane tavanda örümcek var. Oynamaya başlayalım hadi. Mini game neyse onu da açtık. O ne işe yarıyor ki? Acaba garip bir şey mi yarıyor? Allah Allah. Gün bir yatağımdan kalkıyorum. Kill bir diyor, yani adam öldürmeye mi çalışacağız? Abi weapon table buymuş demek ki, bakın. Silahlar var bakın şurada. Kalktık. Şimdi hassasiyeti şu kadar yeter herhalde. Aa bak çok güzel ha, bak böyle. Titiwins'teki silahımızı alalım. Aa Granny, ananı bu nasıl? Al lan. Çok hızlı. Aa yine gidiyor. Al lan. Gelsen ne olacak? Aa! Bir de başıma bundan çıktı ya. Charlie Charlie videosu da çektim arkadaşlar. Onu da izleyin var ya, altıma sıçtım. Lan oğlum ne ara? Al işte idam edileceğiz ya. Şöyle bakıyor, tokat koyasım geliyor yemin ediyorum. Bir de ağzını açmış ya, ağzına sokacağım sümüğünü. Mesela kırk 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 diye dolanacak. Ay, şey. Neyse şimdi oynamaya devam edelim. Mini game'i ben kapatacağım yani. Pek bir işe yaramıyor. Lazer var etrafta. Saçma sapan şeyler. Neyse bak. Next. Ha, mini game. Kapat mini game'i. Normal değil abi. Easy. Easy mini easy. Ba bu şey değişiyor arkadaşlar bakın. Biz Grandpa Witch'i Crane yapmıştık. Şimdi Granny Grandpa olsun. Kane olsun. Şunları da aç. Bak bu özelliği sevdim abi. Weapon Table özelliğini. Çok güzel silahlar var ha. Dıkşın dıkşın indiririz herhalde. Kaç dakika olmuş? üç dakika, iyi iyi, fena değil. Gelin oyun başlayana kadar bir çizimler çizelim.
Mesela kalp. Abone ve like atanlara gelsin bu kalp. Şimdi devam edelim, sen git şuradan. Hadi bakalım. Hadi. Dur hele, kapı çalıyor. Devam ediyoruz kankiler. Ananı. Dönün. Dönün. Allah'ım ya, dönülmüyor. Hayalet geldi bana. Şu sesi arttırayım. Bu seferkine müzik koymayacağım. Çok üşeniyorum. Yeni bir çizimler yapalım ya. Çizim çizim hoşuma gidiyor. Day iki değil. Day Day otuz bir. <laughs> Çok komik. Şunu da şey yap. Tamam. Şu Titi Winston'ı alalım. Hoppala çevirdik. Haydar haydar. Tak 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 tak. Devam edelim. Gel lan buraya. Ha bak şimdi mini game açınca o oluyormuş. Al lan. Uçarsın öyle yere. Krempa geliyor. Krempa. Ne yapıyorsun lan? Karnına mı yürüyorsun? Tövbe yarabbim. Bacağın açılıyor. Karısına yürüyor bu. Şura şey dedim mi? Aynen. Hoppala. Grappa denilen geldi, seni buraya atam. Karının yanına. Nerede bu? Aa! Ya Slendrina duvarın arkasındasın ya. Nasıl geliyorsun buraya? Ta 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 yürüyor Grappa. Grappa denilen hıyar. Gel. Nerede bu? Aa burada. Al lan. Ya. iki dakika otuz saniye yoksa daha bıgıl dedi. Bıgıl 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 bıgıl. Bıngıl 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 bıngıl. Burna bak lan, burna bak. Burnuna da ateş. Dur hele. Burnuna da ateş. Tak. Tamam da şimdi gidip mermiyi dolduralım. Hoppala. Ama ya da şunu olarak. Yok şu herhalde. Hoppala. Tamamdır. Dört ateş var lan bunda. <coughs> Elindeki levye nerede lan senin? Elindeki levye gitmiş bunun. Vay Slendrina denilen hayırdır lan benim odamda ne yapıyorsun? Çık lan oradan. Yürü git Granny'nin odasına. Bu ne lan? Siyah bir şey gelip gidiyor. Slendrina çık. Çıkmıyor ya. Salak Slendrina. Şöyle yaklaştıralım hoparlörü, tamam. Düşmesene lan hoparlör. Hoparlör adam ol. Hah şimdi oldu. Ne haber robot? Robot kardeş.
Devam edelim. Robot ateş edince patlıyor mu ki? O zaman biz niye açtık ki robotu? Robot bize zarar vermiyor. Sadece öttürüyor. Daha demin buradan Slendrina. Şuraya düşürelim mi? Yok oğlum, mermimiz boşa gider. Bizim amacımız bunlara ateş etmek, eğlenmek böyle. Yok herhalde bunlar. Şimdi devam. Ses kasıyorum, bekleyin. Yoklar herhalde bunlar. Ne oluyor lan? Ha, tablo düşmüş. Aç şurayı, tamam. Şu ses de ona iyidir herhalde. Ne oluyor lan? Kartonlar uçuyor. Bu ne? Grandpa vazosu. Bunlar doğmuş. Aha bak ben ne dedim, bunlar doğmuş. Grandpa Granny'lerin bozuntusu. Al lan. Şimdi o kocan da gelsin, onu da bayayım. Bıngıl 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 nene bıngıl. Gel ben seni şuradan atayım. Şimdi şuradan atacağım. Öbür kanalda atmıştım ama o benim çok canıma yetmişti. Bir daha atmak istiyorum. Vay teyzem benim, hayırdır ha Spiderman teyze. Bu ne lan? Teyzeye pa pat. Sandrina yatıyor da oraya. Aa! Aa! Sandrina yatıyordu. Yatıyordu Sandrina. Nerenin üzerine çıktı? Nerede Spidermanlık yapıyor. Sopasıyla tuttu orayı. Yeni çizimlere devam. Q I S T T. Oğlum bu takıldı halde herhalde. Ben bu oyunu resetlesem mi? Bekleyelim mi? Aynı tür yeniden başlattım. Süper Slendrina'yı kapattım. O bize çok şey yapıyordu. Yatıyordu oralar oraya. Zıbarıyordu orada Slendrina. Oo bak şu detay çok güzel ha. Ama öncelikle hassasiyeti şöyle ha. Bak bu oyunu sevdim ha, bak güzel bir oyun. Granny aynısı ve daha güzel ha. Mesela bu Twins'teki silah yoktu bu oyunda, biliyorsunuz ki. O kadar da düşmezsin ya. H P kulesinden atlayınca ölüyorsun da. Şu solucan atlar lan burada. Kanalizasyondan var. Oy tamam, tam Granny. Granny iki. Granny bir iki. on iki yani. Ananı tabak düştü. Sıradaki rezervasyonunuz hazırdır beyefendi. Tak.
Dayı ne yapıyorsun? No dayım hayırdır, benim etek altına giriyor dayı. Dur hele tam geri direkt etek. Götünde de yırtık var. Patikleri var. Abo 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 hayırdır la. Hayırdır dayı. Hayırdır la. Hayırdır dayı. Eteğin altını yalıyor herhalde. Neyse onlar baş başa bir şey yaparken biz de onları bekleyelim. Bitirmesin işlerini. Şu kutulara ittir ittir şuradan. Allah bunlar kutu. Allah Allah. Tamamdır. Öbür silahlara geçelim. İkisi de kaybolmuşlar. Yatak odasına mı gittiniz? Ne yapıyoruz? Mesela şu crossbow'u alalım. Mermisi de tamamdır. Gelin la buraya. Gelin buraya. Ses çıkması için şuraya gidiyorum ama oluyor bir de. Witch Handle resim parçası geç ya. Bu cadının ben resmini yapmam bak. Cadı hadi bak. Cadının sopası ve ete. Seni ben bir uyuşturucuyla bir uyuşturayım da gör. Salak sana. Devam ediyoruz. Annem girdi odaya ve onu bekliyoruz avradı. Avrat doğmuş herhalde. Ayak sesi geliyor gibi. Kulaklık çıktı, kulaklık. Saklan hemen. Ha tamam. Tak şu kulaklığı. Tamam bak şimdi hiç çıkmaz ha. İyice soktum. Öbür kulaklığı babam kaldırdı arkadaşlar. Ben de bu kulaklığa geçiş yaptım. Ne oluyor ya? Devam edelim. Devam edelim. Teyzenin eti. Eti altına yanıyordu bu grandpa. Sapık grandpa neredesin? Sapık grandpa eteğin altını yalıyor. Neyse biz başka silah geçelim. Ses kastı da biraz. Düşme. O zaman şöyle yapacağız. Bunlar doğmuş. Ayak sesi geliyor. Fıttık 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 diye ayak sesi geliyor. Bak şimdi. Dur şunun üzerinde. Şimdi nerede bu? Dur sırtımı şuraya yaslayayım. Onlara iti Sparta yapacağım. Hadi bakalım. Nerede onlar? Nereye gitti lan? Yatak odasında mısın? Aha burada bakın. Lan ne yapıyorsunuz o kadar? Birbirinize çok mu bağlısınız? E ben sizi nasıl arda arda yapacağım? Ayırmam lazım o zaman ben sizi. Ha şimdi oldu. Sapık gibi ne yapıyorsunuz ya, mal mısınız? Al Grandpa sen bunu. Gel teyzem, ben seni şöyle bir dolandırayım. Sapık Grandpa bayıldı. Teyzenin eteğini aldı. Böyle. Şimdi alalım bunu. Ve şunu hoppala. Neredesin? Evet, tak. Kafadan vurulma keyfisi. Headshot.
Bu sefer de ayağını yalıyor ya. Sapıklar bunlar. Aa, bakın ayağında yırtık var demiştim. Bakın gördünüz mü? Oo, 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 sen iki hava mı aldırıyor? Dayı ne yapıyorsun? Bu ne lan? Mor var burada. Sen yine Leviyet nereye gitmiş? De, şş, ninenin sopasıyla birlikte özel bir yolculuğa mı çıkmış? Seni masanın altına koyayım da Grandpa seni bulamazsın. Yine sana kötü şeyler yapabilir. Teyzem beni ya. Oha lan! Burası teyze, korktum biraz. Sandalyenin içine girdi teyze. Nerede lan bunlar? Göz var burada. Teyze buradan bakıyor. Teyze buradan bakıyor. O zaman o teyzenin gözüne tak. Oha! Aşağı gitti. Tablo tak şak diye gitti bildiğin tablo. Aha bak, göz işareti çıktı bir anda. Aa bakın gördünüz mü, bakın şimdi. Bakın gördünüz mü, bakın göz işareti var. Gözünüzü kırpmayın. Görürsünüz öyle. Dur. Neredesiniz? Neredesiniz? Lan ne oluyor ya? Tut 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 tut. Müziği kapatabiliyor muyuz diyecektim de kapatamıyoruz. Din dan dan din diye müzik geliyor. Şu kadar yeter ya. Gel lan buraya teyze. Teyzenin bozuntu. Sapık rappa. Askılık. Sandalyeye otur bunun üstüne dedi. Sapık dedi. Avratlara etek altına bakıyor. Oha, sandalyenin içine geçtik. Çok güçlü bir adamız. Neredesiniz? Neredesiniz? Biz de başka silahlara geçelim. Pompalı tüfeğe geçelim. Biz de bunlara pompake yapalım. At şunu. Aa buz var lan, buz kullanak mı? Bunlar doğmuş. Doğmuş bunlar. Bozuntular doğmuş. Hemen bunlara bir tane boyayayım. Aa! İşte benim. Karşında sıradan biri yok dedi. Bu karşında bir YouTuber var. Nine ne dedesi al. Al. Al lan. Kafanı sapık dedem bu sefer de ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Abo teyzenin üstüne gidiyor. Teyze hayırdır lan? Hayırdır grandpa, sapık grandpa. Oğlum burnu çok komik lan. <laughs> Bardak hoca.
Hadi kalkarak mı yapacağım? Hadi işte teyzeyi yok etmişsin. Senin suçun. Koca burun, patlıcan burunlu. Seni atalım lan şuraya. Onları az daha ben gidiyordum. Tık diye düştüm aşağı. Ha, Charlie Charlie fotoğraf. Charlie Charlie'nin bu evde doğmuş herhalde bu Charlie Charlie. Hoppa. Hop. Bu ne? Sprey deneyelim. Gelin lan buraya. Bu ne, ne yazıyor? Pepper spray. Biber gazı bu. Biber sprey. Bunlar gelince bunların gözüne fast diye sıkacak. Bunlar da kör olacak. Böyle gidecek bana. Böyle nerede bu? Nerede bu? Ba! Kafası duvara çarpar herhalde. Neredesiniz? Ayak sesi gelmiyor. Ölmeme challenge. Ölürsek oyun biter. At şunu. Hoppala. Şuna geçelim. Dede bunu alıyor var ya, bir keresinde oynadım var ya, dede bunu alıyor. Şuraya var ya, şöyle koydum ya. Şakarak böyle aldı işte. Atıyorum ben dedeyim ya. I see you. O benim shotgun'um. Böyle aldı bildiğin. Bana bir tane koydu var ya, şuradan te şuraya gittim. O dede yok mu? Sapık dede, silah mı sapı? Tezin eteğini sapı. Etek peşinde. Burada da Charlie Charlie'nin gençlik yılları, okula gittiği yıllar. Hey. Örümcek diğer. Bir de bug'a gidiyormuşuz. Vah diye gidiyoruz tablo gibi. Ama kitap var. Kur'an-ı Kerim. Oğlum neredesiniz? Ben on yedi dakika oldu ya. Ben sizi şuradan Eiffel Kulesi'nden aşağı atayım da şöyle. Neredesiniz lan? Yok ki bunlar. Bayağı dönemiyorum. Ses yapak da gelsinler. Ses gelmiyor, ben kendimi öldürüyorum. Vatan için. Allahu Ekber. Silahımı vatana emanet ediyorum. Yani dedeye. Alın dede senin olsun. Oha lan nasıldır da öyle. Vatan için. Son kez bir kul eyle billahi mineşşeytan. Bunlar da olmuş. Buraya geliyorlar. Silah attım ya, patak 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 diye yürüme sesi geliyor. Son kez silahımla onlara bir tane varayım. Ellerine güldü. <laughs> Ben sana şimdi güleceğim, ben sana güleceğim şimdi. Al lan. Yatarsın öyle yere. <laughs> Seni ben bir dolaba koyayım da dede seni bulamasın. Sonrasında sana ayıp ayıp şeyler yapabilir. Aaaa!
Oha lan teyzeyi nasıl soktuk oraya? Kapağı da kapatsaydık yüzüne var ya ne komik olurdu. Dağın içine girerdi. Dede de onu bulamazdı. Onlarla birlikte baş başa yorganda bir şey yapabilirlerdi. Aykut Elmas'ın gibi. <laughs> Aa teyze hala orada. Fırsat var. Fırsat mı fırsat. Dolabı kapatmışız ama. O şatkanı almıştır. O dediği bir tane ben ellerine vereyim şu. Bunu. Spreyi alalım. Granny. Sen nesin lan dede? Grandpa. Aa almamış lan silah. Lan sen dolabın içinde ne yapıyorsun? Yok lan dolabın içinde değil bu. Bas şatkana gidiyor bak görüyorsunuz mu? Şatkan sapı. Al lan ellerine veririm öyle sen. Ay. Alayım hemen şu silahı. Ellerine veririm ben de ondan sonra. Gel lan buraya. İçinde bir mermi de beleş var. Grandpa denilen. Bunlar da olmamış. Ben silahımı yine vatanı için feda ediyorum. Hop. Hop. Yok bu değil. Hop. Bir de şu buzu mu deneseydik? Öbür bölümlerde deneriz ya. Arkadaşlar bu modun Granny iki modunu da bulduğumuz zıplamalar var ya orada. Yeni yeni yerler var ya. Bir tane de yılbaşı ağacında bir tane adam var var ya küçücük bir şey. Fare gibi. Şimdi onu da oynayacağız birazdan. Silahımı vatan için feda ediyorum yani dede için. Al dede. Hadi El Fatiha. Allahümme salli. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.